Türkiye ve Kürdistan'ın devrimci örgütleri olarak Aralık ayından bu yana yürüttüğümüz tartışmaları e, güç ve eylem birliği temelinde bir e, birliğe ulaştırdık. Halkların Birleşik Devrim Hareketi'nde güçlerimizi birleştirip ortak mücadele yürütmeye karar verdik. Birleşik Devrim Hareketimize e, katılan parti ve e, örgütlerin isimleri şöyledir. Türkiye Komünist Partisi Marksist-Leninist T K P M L, Kürdistan İşçi Partisi P K K, Türkiye Halk Kurtuluş Partisi Cephesi Marksist-Leninist Silahlı Propaganda Birliği M L S P B, Maoist Komünist Parti M K P, Türkiye Komünist Emek Partisi Leninist, e, Türkiye İhtilalci Komünistler Birliği, Devrimci Komünarlar Partisi ve Devrimci Karargah ve Marksist-Leninist Komünist Parti M L K P. Ayrıca e, bu birliğe Avrupa'dan Proleter Devrimciler Koordinasyonu katılım gösteriyor. Yine Diriliş Hareketi yaptığımız toplantılara katıldı ve birliğe katılmak üzere e, olumlu görüş beyan etti. Ancak yetkili kurullarında kararlaştırarak e, son noktayı koymayı uygun gördüler. Şu ana kadar olumlu ya da olumsuz bize herhangi bir bilgi gelmiş değil. Biz olumlu olacağına inanıyoruz. Diriliş Hareketi'nin de şimdiden bizimle birlikte olduğuna dair e, inancımızı ifade edip söz konusu yoldaşları birliğe katılıma bir kere daha davet ediyoruz.